Almanya'da bir milletvekili var. Aynı zamanda parti kurdu. Çok da başarılı. Ben ilgiyle takip ediyorum. Tabii biraz aykırı söylemler, aykırı demeyeyim ama çok haklı söylemlerde bulunuyor ve bu haklı söylemler burada bile fazla görülüyor. Adamın adı Jürgen Todenhöfer. Çok güzel bir kitabı var. İsmi Große Heuchelei. Büyük İkiyüzlülük. Ya ben daha güzel bir şekilde tarif edemiyorum yani. Büyük ikiyüzlülük. Başka bir şey değil. Amerika'nın ve İngiltere'nin tavrını. Genel olarak Batı'nın tavrına baktığımız zaman bununla karşılaşıyoruz. Büyük ikiyüzlülük. Gazze'ye bakıyorsun. Yani işte Ukrayna'da kıyameti koparıyorlar.
Kesinlikle.
İşte suveren bir devlete saldırı var, şu var, bu var. İşte Ukraynalı kardeşlerimiz bilmem ne filan. Ya Gazze'de insanlar yerlerinden edildi, kimse bir şey demedi. Yerle bir edildi. Taşına taş kalmadı, kimse bir şey demedi. İnsanlar zorla göç ettirildi, kimse bir şey demedi. Şimdi başka ülkelere göndermeye çalışıyorlar. Zaten bir bina ayakta kalmamış.
Evet.
Ve şey diyorlar şimdi artık İsrail'e para göndermeyeceğiz.
Ve, aynen. Ve işin en en acı en acı tarafı şu an Gazze'de bulunan hani nüfusun büyük çoğunluğu çocuk.
Yok ya, günaydın yani. Evet.
Ve buna ses edilmemesi, dünyanın hiçbir şekilde caydırıcı önlemler almaması daha önce de belirttiğim gibi insanlık adına büyük bir ayıp.
Utanç verici. Hı. Daha daha trajikomik bir şey anlatayım mı sana?
Büyük bir ayıp.
Belçika karar aldı. Gazze'deki eşekleri kurtarmaya çalışıyorlar. 7000 eşeği Belçika'ya getirecekler. Ama insan değil. Eşek. Ya geri zekalı.
Yani hani yorumsuz bir şey diyemiyorum.
Yani yani böyle bir gerizekalılık olabilir mi ya? Ya şimdi asıl işe yarar. Zaten araba hareket etmiyor.
Evet,
Zaten araba yok, bir şey yok. Bu eşekler bari insanlara yardım eder yani.
evet,
Nasıl bir ahmaklık düzeyi değil mi bu?
kesinlikle.